Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, dün söylemiştim yeni sukulentler <laughs> gelecek diye. Ee, ama çok fazla çeşit kalmadı arkadaşlar, azaldı. Şöyle onları paylaşacağım önce. Şöyle üç kafalı arkadaşlar, böyle yüz T L fiyatı. Bunlar Çinli türlerden. Şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, bir tane şurada küçük bir tane var. Böyle dört kafalı. Ee, şöyle bir tür var arkadaşlar. Çok güzel böyle bu şekilde çelik olarak. Şöyle ama yine <laughs> ayıracağım var. Ee, şimdi Sultan ablacığım dedi bana da ayır her çeşitten. Yani şöyle bakalım yine. Şöyle bunlar elli T L'lik dün paylaşmıştım. Şöyle köyden getirdiklerim. Şöyle bakın. Şöyle mavi pudralı arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle ondan iki tane var. Şöyle bundan. Şunlar var arkadaşlar. Bu sepet elli T L arkadaşlar. Şöyle elli T L bunlar. Bu da yeni geldi bu tür. Şu arze yetmiş T L'lik arzeyi de elli T L, elli T L'liklerin içine koydum. Şöyle bakın, bu da çok güzel. Ellen türünden. Şöyle şu da şu türden arkadaşlar. Şu türün şöyle elli T L'lik. En azından bunlardan biraz e, şöyle şunlardan var. Bazı türlerden azdı. İki tane, bazılarından bir tane, üç tane. O yüzden e, satıldı. Şöyle gruptan paylaşıyorum, durum yapıyorum arkadaşlar. E, kayıtlı olan arkadaşlar bana dönüş yapıyorlar. O şekilde kalmıyor yani maalesef. Şöyle e, Sultan ablacığım sana da ayırayım. Geçen de söylemiştin. Öncekilerden bak ayırmayı unutmuşum ben onlardan. Şundan mesela şu sende yok. Şundan ayırayım bir tane ablacığım. Şundan ayırayım. Şu da çok güzel bir tür. Şundan ayırayım. Şundan. E, şu verigateli bir tür arkadaşlar. Bakın bundan son iki tane kaldı. Bakın çok güzel, kaçırmayın. yüz T L. Bu sepet yüz T L arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakın görüyorsunuz. Verigateli bir tür. Şundan da, şu da çok güzel bir tür. Şöyle şundan da ayırıyorum ablacığım sana. Ee, şu gelenlerden ayırmamıştım. Hangileri yok sende? Önceden de almıştım ama şundan da yok sende. Yeni gelenlerden.
Şöyle bakalım. Şundan ayırdık. Şundan son iki tane kaldı arkadaşlar. Verigateli bir tür. Şöyle şunlar pudralı bir tür. Çok güzel. Şu da çok güzel bir tür. Şöyle şunu da ayırayım ablacığım sana. Renk katar. Aranjman yaparsın. Çok güzel. E, her gönderdiğim sukulentleri böyle bir arada aranjman yapın. Çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle ayırdıklarımı da paylaşacağım inşallah. E, şu da üçlü e, yüz T L burası. Şöyle göstereyim tekrardan burayı. Ellem vardır sanırım sen de Sultan ablacığım. Bundan var mıdır? Şu türden. Yok galiba, galiba yok. Ay, konuşamadım da. Ay belim ağrıdı. <laughs> Şöyle şunları ayırayım ben sana. Burada sepet. Şöyle sepeti ayıralım Sultan ablamıza. Kendisi İzmir'de. Şöyle. Şöyle. Geçen de söylemişti. Yeni gelenlerden o şimdi aklıma geldi. Unutmuşum ben sana ayırmayı. Çünkü senin sepetin yok. İnan ki unutmuşum ha. Neyse ki var. Önceki türlerden de şöyle yapalım. Buraya e, şöyle bak. Ablacığım şu da çok güzel bir tür. Şöyle renk katar içine. Şunu da ayıralım sana. Şundan var mı bilmiyorum. Sen yine bakarsın. Hani eklemek istediğin olursa ekleriz. Çünkü önceden de çok sukulent çeşitleri almıştın. Şöyle tahminen sende olmayan türlerden ayırdım. Bu şekilde. Şunu kaldıralım. Şurası Beyhan Hanım'ın. Şöyle ayırdım. Beyhan ablacığım bunu da sana ayırdım. Bunu istemiştin. Şöyle yeni gelenlerden. Şurası Sultan ablacığım senin. Şurada ayırdıklarım var. Ee, şöyle isimlerini de yazdım. Filiz ablacığım burası senin. Şöyle ayırdım. Böyle sende olmayan türlerden. Bazıları bir taneydi. Bakın şu mesela bundan bir tane geldi. Şundan bir tane. Şundan iki tane gelmişti. Kalmadı. Şu da bir tane bakın kristal olmuş. Çok güzel bir tür. Şunu da ayırdım sana. Çünkü e, Filiz <laughs> ablacığım hani bana bırakıyor, sen ayır diyor yeni gelenlerden. O yüzden ben de hani az çok biliyorum onda olmayan hani farklı türleri. Şöyle bunları ayırdım ablacığım sana. Şöyle bak. Burası senin.
Şurada da e, İftari ablacığım senin şöyle ayırdım. İstediğin türleri şu şekilde. Telefonun e, ışık ayarında herhalde düzeltmek lazım. Biraz karanlık gibi geliyor bana, böyle hafif sarımsı gibi. Diğer telefona göre buna biraz <laughs> alışmak zor gibi geldi. E, dün ses de biraz farklı çıkmış. E, sinema modundaymış. O yüzden arkadaşlar video sinema modunda olunca farklı böyle çıkmış. Onu düzeltti eşim. Şimdi bakayım şu görüntüyü de. Rengi mi biraz sanki sarımsı gibi. Şu patayanın bir tane satıldı. E, Meryem ablacığım istedi. Şöyle bir tane daha var arkadaşlar son. Dün içeride göstermiştim. Gerçekten çok güzel bir tür pataya. Almak isteyenler olursa. Ee, burada yine devam edelim. Bu hafta yine arkadaşlar sukulent gelecek. Birkaç çeşit daha gelecek. Ee, geldiğinde paylaşırım. Burada bakın şöyle buz çiçekleri var. Burada da şöyle bakın. Biraz sarımsı gibi çıkıyor sanki. Rengi ben pek anlamıyorum. Telefon değişince pek alışmak biraz zor olacak. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bu da pulvinata'nın beyaz tüylüsü. Çok güzel. Şu klavatumlardan da kaçırmayın. Böyle çiftlileri var. Almak isterseniz, elinizde yoksa bunları kaçırmayın arkadaşlar. Şu tırnaklıdan da zaten çok, e, bundan da bir tane mi iki tane mi ne kaldı. Şöyle göstereyim, verigateli bir tür. Şöyle üç rozetli mavi bir tür arkadaşlar, mavimsi. Şöyle bu da çoklu böyle bıcır bıcır. Şöyle verigateli çok az kaldı. Sanırım iki veya üç tane kaldı. Verigateli bir tür tesbih. Bu şekilde arkadaşlar. Yine su fıs fıs yapacağım bu kızlarıma. Kış aylarında sulamayın arkadaşlar. Kesinlikle sukulentlerinizi su fıs fıs yapın. Şöyle haftada iki defa yapsanız yeterli. Ben hiç sulamıyorum bunları. Kupkurular, bakın kuru da olsa hiçbir sıkıntı olmuyor. Islak olduğu zaman zaten don yaptığı zaman kaybedersiniz çiçeklerinizi, sukulentlerinizi. Hangi bitki olursa olsun fark etmez. Şöyle bakın.
Bakın verigateli bir tür. Şundan da son bir tane var. Bundan kendime de ayırdım. Şunlar kocamanlar, çok güzeller arkadaşlar. Bunlardan şöyle kaçırmayın gerçekten. Tabak aynıyumlar bunlar. O yeşillerden değil. Bu tüylümsü, tüylü yani. Gerçekten de tüylü, çok güzel. Şöyle tabak aynıyum diye geçiyor. Bu farklı bir aynıyum türü. Ee, şöyle kubiklerden var. Bunlar da çok güzel. Bakın renkleri muhteşem oluyor. Görüyorsunuz. Aslında tam iyi yansıtmıyor rengini. Biraz daha böyle koyu bir renk. Şöyle mavimsi, e, bordoya dönük bir rengi var arkadaşlar. Şöyle bunda e, Lola arkadaşlar, bunun da ismi. Şöyle. Şu da çok güzel, bakın renkli. Dediğim gibi tam rengini belli etmiyor videoda. Şöyle çok güzel bir renk var. Şundan da sanırım çok az var. Şu da aynı türü. Mini, böyle mini bir tür. Ağaç, küçük ağaç şeklinde oluyor arkadaşlar bu. Çok büyümüyor. Bu da çok güzel. Çok şirin. Ee, şu şöyle göstereyim. Bakın bunun da rengi çok güzel. Renkler bir tık açık çıkıyor videoda. Kendi rengini e, göstermiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel, tatlı bir şey. Böyle. Bazıları uzun zamandır bakın kalınca e, hem çok kuru, e, bazı yapraklarını döktü. O yüzden şunlar zaten bunları göstermiyorum hani. Zaten beğenerek alacaksınız tabii ki. Şöyle gösteriyorum ki bakın şu şekilde. Bu da verigateli. Şu kolatanlardan var. Yine burada verigateli buz çiçekleri var. Kubik, bu da bununla bu aynı mesela. Bakın aynı tür. Bunda açılmalar olmuş mesela. Bu şekilde daha dolgun bir form olması gerekiyor. Şu kıpkırmızı olan bir tür. Tamamen yeşile döndü. O uzun <laughs> zamandır var çünkü. Bayağı oldu. Şurada e, örtücüler var. Şöyle bu da çok güzel arkadaşlar. Çok güzel çoğalan bir tür. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. E, şundan üç tane kaldı. Şundan, şu da çok güzel. Şu sapsarı olan bir tür. Şu daha çok böyle rengini belli ediyor ama bu da uzun zamandır duruyor. Şöyle göstereyim.
Burası böyle arkadaşlar. Elimdeki türlerim. Şu verigateliden kaçırmayın. Ondan da yok. E, bugün yine birkaç çeşit seçtim. Onlar gelecek. Yarın kargoya verilirse perşembe elimde olur arkadaşlar. E, her zaman aynı tür olmuyor maalesef. Şöyle e, seçerek hani böyle daha önce satışını yapmadığım veya e, hoşuma giden türlerden alıyorum. Şöyle. Yani burada olmayan türlerden almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bunlardan var. Hani farklı olsun ki sizler de beğenerek alın. Şöyle bu da çok güzel. Bakın iyice kendini açtı şöyle yapraklarını. Şurada çelik bir tane batırdım arkadaşlar. Buraya yüz elli T L fiyatı. Boyut olarak da çok güzel. Rengi muhteşem bir şey arkadaşlar. Çok güzel gerçekten de. Şöyle yüz T L'lik bir sukulentim zil çalıyor. Geldim arkadaşlar. Şöyle şunun bir tane rozeti kaldı. Ee, şu var. Bu da çok güzel. Şöyle bunları keseceğim arkadaşlar. Şöyle e, bunları keseceğim. Keseyim ki yani kestiğim yerlerden tekrar bebek versin diye. Şu bir, bir tık küçük diğerlerinden sanki. Evet. Şu yüz T L olur arkadaşlar. Almak isteyenler olursa şu yüz T L olur. Bir tık küçük yani şunlara göre. Öyle. Bu yüz elli. Şöyle yine sukulentlerimi göstereyim. Şöyle ayırdıklarımdan e, Ayşe Hanım'a da şöyle ayırdım. Yeni gelenlerden şu iki tanesini ayırdım. Şurada Sibel'cim sana ayırdım. Bazen unutuyorum hepinizinkini paylaşmayı. Şurada ayırdıklarım. Şöyle. Şurada e, Sıdık ablacığım senin. Burası Şirinem senin. İstediğin bir şey olursa ekleme yaparız canım. E, burada da şöyle isim vardı. Sevgi Hanım'ın şöyle isimleri de koyuyorum. Bazen karıştırıyorum. Ha, bir de arkadaşlar e, çiçek ayırdığım arkadaşlar bana mutlaka e, WhatsApp'tan adres bilgilerinizi yazın. Çünkü yeni telefonda hiçbir bilgi kalmadı. O yüzden hani gönderirseniz <laughs> sevinirim. En azından adres bilgileri olsun, tek tek istemeyeyim. Buradan söylüyorum. Şimdi kapı açtım, tekrar geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, bir tane bundan tek var. Şu şekilde iki yüz T L fiyatı. Şöyle melek kanadı var arkadaşlar, yüz elli T L. Şöyle marantam var, yüz elli. Şöyle yine melek kanadı. Bu da çoktu. Hani şöyle sararan yapraklarını kestim. Şu şekilde. Şurada yoncalar var, yüz T L fiyatı.
Bakın büyüdüler bile. Ben de büyüdüler <laughs> bir haftada arkadaşlar. Bu şekilde. Şundan da yine çelik kesiyorum. Ee, yine Sultan ablacığım bundan da bakayım. Bundan da sana çelik ayırayım. Şöyle olmayanlardan bakacağım tekrardan. Şöyle videoda tam şey yapamıyorum. Şöyle bunlar yüz elli arkadaşlar. E, fiyat olarak gerçekten hani fiyatlar çok çok iyi. Kaçırmayın. Şöyle bakın Pink Prenses de var. Şöyle Pink Prenses bakın. Şöyle pembeli. Bunun şuradan iki köklü bu zaten. Bu tamamen böyle patlıcan moru. Şu yanındaki kök yavrusu da zaten bayağı büyüdü arkadaşlar. Şöyle bu da ayrı bir kök. Bu şekilde iki yüz elli T L fiyatı. Şundan şu satıldı arkadaşlar. Şu satıldı. Şöyle. Şundan da isterseniz şöyle şu boy otuz, şu büyük boy elli T L arkadaşlar. Etli yapraklı, bu da güzel bir tür. Şöyle renkleri açıldı. Şöyle bir türüm var. Bakın yüz elli T L bu da. Son bir tane kaldı. Şu şekilde şu yüz T L'ydi. Şu. Başka da şurada var. Ee, göstereyim bunları da elli T L. Şunlar kocaman kocaman elli. Şöyle elli T L arkadaşlar. elli T L fiyatları. Şöyle bakın. Şunları Bilge ablacığım yine <laughs> söktüm. Ee, kaktüs çok seviyormuş. Bu benim yani şöyle çok severek aldığım bir kaktüstü <laughs> arkadaşlar. Bakın kocaman, yani üç yılı geçti öyle diyebilirim. Çok severek almıştım. Bunu Yasemin Hanım'dan almıştım. Şöyle e, bunu söktüm ablacığım. Sen de seviyorsun. Almak istersen şöyle buraya ayırdım. Bu da kocaman. Bu da aynı. <laughs> Bayağı yıllık e, kaktüsüm. Kaktüsleri de çok seviyorum da işte e, onların yanına sukulent olmuyor tabii ki. Bir de yerim kısıtlı. Şöyle bakın. Bunlar da elli T L arkadaşlar fiyatları. Burası elli. Şunlar ayrı zaten. Şunlar da arkadaşlar şöyle. Bakın çok tatlı. Bunlar da şöyle on beş T L olsun. on beş T L olsun bunlar da veya şöyle üçü komple şöyle elli T L olsun arkadaşlar. Şöyle üç, üç tanesi. Şuraya koyalım.
Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Ağaç gibi oluyor. Güzel bir tür. Burası da böyle arkadaşlar. Böyle yine ayırdıklarımdan e, Gülnur Hanım'ın var. Burası böyle. Ha, burası da Semra ablacığım senin. Şimdilik buraya <laughs> koydum saksımı boşaltınca dedim bunları buraya batırayım böyle. Bunlar da senin ablacığım, şöyle ayırdım. Şurada bir saksım var. Burayı dolduracağım arkadaşlar. Şöyle kendime de ayıracağım inşallah özel türlerden. Bu iptal olan e, sepetti. Bunu da koyacağım yerine. Şu var. Şunları da. Şunlar. Şu yüz T L'lik türdü. Şu elli. Şöyle arkadaşlar. Bu da özel tür. Şurada var. Lila çinalar var. Gösterdim mi? seksen T L, yetmiş T L. Şurası elli T L arkadaşlar. Böyle bugünlük videom. yirmi dakikaya <laughs> yaklaştı. Ee, yine uzun bir video oldu tabii ki. Şöyle elimdeki türleri paylaşmaya çalıştım. Unuttuklarım oluyor. Evet, unuttum. Ne unuttum arkadaşlar? Ay, takılıyorum hep. Şöyle bakın. Şunları dün paylaşmayı unuttum arkadaşlar. Şöyle e, bunlar da e, yavaş salınımlı gübre arkadaşlar. Şöyle akıllı gübre. Yine aynı şekilde bardakta daha önceden de satışını yapmıştım. Semra ablacığım geçen isteyince <laughs> vallahi o kadar soğuktu karda. Gittim aldım geldim. Şöyle biraz da hani fazla alayım dedim. Belki isteyenler de olursa diye gitmişken. E, şöyle kırk T L bardak arkadaşlar. Yani bütün bitkilerinizde iç mekan dış mekan bütün bitkilerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle yani ekilmiş çiçeklerin üzerine de böyle serpiştirebilirsiniz. Yavaş salınımlı olduğu için suladıkça e, o zaten hani vitaminini veriyor arkadaşlar. Eriyor. Böyle bardağı kırk T L. Bunu dün paylaşmayı unuttum. <laughs> Bazen unutuyorum işte bazı e, şeyleri. Bugünlük bu kadar videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.